Kardeşler, dün akşam uyduruk bir televizyon kanalında yarın İstanbul'da deprem olacak diyorlar. Bir veri yok ama böyle diyorlar. Marmara'nın altı üstü karışacak diyorlar deseydiler. Uyduruk bir haber bülteninde. Sonra resmi açıklama yapılsaydı ki böyle bir şey yok, bilim adamları bunu doğrulamıyor deselerdi bile bugün bu salona dolabilir miydiniz? Dokuz katlı bu binanın içine girebilir miydiniz? Deprem dedikodusu da bu, şakası yok bunun. Saat dokuz civarında deprem bekleniyor deselerdi, bilim adamları da yok böyle bir şey deseydi, buraya ailece gelebilir miydiniz bugün? Bir dedikodu ödümüzü patlatıyor. Bilim adamları yok böyle bir şey diyor. E, diyen nasıl demiş bunu diye düşünüyoruz. Allah bin dört yüz senedir İzâ zulziletil ardu zilzâleha diye yeryüzünün en büyük depreminden, pamuk parçacıkları gibi bu dağların fırlatılacağı günden bahsediyor. El-hâkkatu mel-hâkkah diyor. El-kâri'atu mel-kâri'ah diyor. İktarabetis sâ'ah diyor. Geldi kıyamet, yaklaştı. Kıyamet geliyor. Kıyamet burnunuzun dibinde diyor. Nerede kulaklar? Kime diyor bunları Allah? Bir komşu deprem olacakmış dediler. Nereden duydun soruyorsun. Dediler diyor. Kaynağı yok, bilgisi yok. Uyku kaçırıyor. Allah İzâ zulziletis sâ'atü diyor. El kâri'atu mel kâri'ah diyor. Yevme yekûnun nâs diyor. İnsanların o günkü dehşetinden bahsediyor. İnne zelzeletes sâ'ati şey'un azîm. Kıyamet çok korkunçtur. Hamile kadınlar günü gelmediği halde korkudan çocuklarını düşürecekler o gün. O gün insanlar sarhoşlar gibi dolaşacak diyor. Böyle bir şey yok. Kur'an'a iman etmeyenler zaten iman etmiyor. Ama Kur'an'a iman edip Allah'tan cennet bekleyenler bile, Kur'an kitabımdır diyenler, babası ölünce babasının mezarında bunu parayla okutanlar bile, Allah bu Kur'an'da kıyametten niye böyle söz ediyor merak etmiyoruz. Kur'an'ı çok kenarlara ittik. Hayır, hayır, bu kitap gece uykularımızı kaçırmalı, gündüz bizi kanatlandırmalıydı.
Cehenneminden söz açıldıkça uykumuz kaçmalı. Cennetinden söz edildikçe de Kur'an cennetten, hurilerden, oradaki ırmaklardan, oradaki Havz-ı Kevser'den söz ettikçe biz kanatlanmalıydık. Yere basmadan yürümeliydik. Kendimizi cennette hissetmeliydik. Ama bir kere Kur'an'ı yaz tatillerinde çok çocuklara okutulan kitap haline getirdik. Kur'an'ı ayırabildiğimiz zaman ya tatil dönemidir, ya hastalanıp yatağa düşmüş doktorların hastaneden çıkardığı adamların zamanıdır, ya da mezarlıktaki zamandır. Hayatın en pratik, en zevkli anlarında Kur'an-ı Kerim'e vakit ayıramadık. Bu sefer de ne cehennemi anlatırken Kur'an gözlerimizden yaşlar aktı, ne de cennetinden bahsederken işte benim yerimi Allah anlatıyor burada diyemedik bir türlü. Ama elhamdülillah bunu demeyi arzu ediyoruz. Allah hepimize nasip eylesin.